Günaydın. Günaydın de.
Günaydın.
Merhaba Tom.
Merhaba.
Kahvaltı yapmak ister misin?
Hadi tamam konuşacağım.
Konuşacak mısın Tom? Anneciğim gel konuşacağım diyor gel.
Evet.
Dur bakalım.
Evet. Evet.
Tom konuşmak istiyor musun? Tabii ki konuşmak istiyorum.
Hadi.
Ne haber Tom?
Hadi.
Günaydın.
Ateş yerine. Ateş yerine. Hopla.
<laughs> Hadi Tom, yumurta zamanı. Tom yumurta.
Hadi. Hadi. Hadi.
Ama koşmuyoruz, koşmuyoruz, koşmuyoruz.
Buradan
Koşmadan. Yiğit'ciğim koşmadan oynuyoruz.
No.
Bunun adı ne aşkım?
Bana.
Peki bunun adı ne?
Kuş.
Ne kuşu?
Sebe. Kanat kuşu.
Elindekinin adı ne?
Yakalım.
Evet. Şimdi şarkı söyleyelim mi?
Sen misin?
Aşk Bodrum'da Yaşanıyor söyleyeceğiz, tamam mı?
Sen? Uykusu gelmişsin. Sen uykun geldi mi? Hadi. Hadi hadi.
Uykusunun geldiğini söylüyor. İyi.
Evet, hadi iyi geceler. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Hadi bak.
Uyuyacağız uyku saatimiz.
Uyuyacakmış. Birazdan kalkarım diyor anneciğim. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.